Ethereum'un uzun zamandır beklenen Pectra yükseltmesi son test aşamasına giriyor. Peki bu gelişme Ethereum'un fiyatını nasıl etkileyecek? Ethereum'un uzun zamandır beklenen Pectra yükseltmesi, Hoodi test ağında son testinin yayınlanmasıyla birlikte büyük bir adım attı. Bu yükseltmenin Ethereum'un ana ağında resmen başlatılmasından önceki kritik bir aşamayı işaret ediyor. Her şey yolunda giderse geliştiriciler Pectra'nın önümüzdeki otuz gün içinde yayına girmesini bekliyor. Pectra'nın son testinin harekete geçmesiyle de uzmanlar E T H fiyatının bir fiyat artışı göreceğine inanıyor. Hoodi test ağı, Pectra yükseltmesini çalıştıran üç test ağının sonuncusu aslında. Holesky ve Sepolia'daki ilk iki testte teknik sorunlar yaşandı ve bu son test gerçekten önemli bir hale gelmişti. Bu arada Ethereum geliştiricileri yükseltme resmi olarak başlatılmadan önce tüm hataların düzeltildiğinden ve Ethereum ağının sorunsuz çalıştığından emin olmak için Hoodi'yi yaratmıştı. Bu nedenle Pectra, cüzdanlara akıllı sözleşme işlevselliği sunarak Ethereum'un kullanıcı deneyimini iyileştirmeyi hedefliyor. Bu kullanıcıların yakında Ethereum dışındaki kripto para birimlerini kullanarak işlem ücretlerini ödeyebilecekleri, işlemlerin daha esnek ve kullanıcı dostu olacağının da habercisi aslında. Peki bu test ağları neden önemli? Hoodi gibi test ağları büyük blok zinciri yükseltmeleri için uygulama alanı görevi görüyor. Geliştiriciler ana Ethereum ağında yeni güncellemeler başlatmadan önce hataları kontrol etmek ve herhangi bir sorunu önlemek için bunları kullanıyor. Hoodi testinin sorunsuz geçmesi durumunda Pectra, resmi lansmanından önce otuz gün boyunca yakından takip edilecek. Gelelim tüm bu gelişmelerin Ethereum'un fiyatı üzerindeki etkisine. Ağ yükseltmesi dikkat çekiyor evet, ama Ethereum'un fiyatı da çeşitli dalgalar yaratıyor. Geçtiğimiz hafta E T H bin sekiz yüz altmış bir dolar destek seviyesinden yaklaşık yüzde yedi toparlandı ve şu anda video çekildiği sırada iki bin dolar seviyesinde işlem görüyor. Eğer bu ivmeyi sürdürürse Ethereum yedi Mart'taki iki bin iki yüz elli sekiz dolarlık zirvesini yeniden hedefleyebilir. Ancak bunun gerçekleşmesi için göreceli güç endeksinin yani R S I'ın otuz dokuzu geçmesi ve nötr elli sınırını aşması gerekiyor. Piyasa hissiyatı iyileşme belirtileri gösteriyor. Ethereum'un short long oranı ise bin iki yüz seksen yediye ulaşıyor ve bu da uzun pozisyonların kısa pozisyonları yüzde elli beş oranında geride bıraktığını gösteriyor. Bu Ethereum'un yukarı yönlü yörüngesini korumasına yardımcı olabilecek güçlü bir satın alma ilgisine işaret edebilir. Ancak işler bu önümüzdeki hafta tersine giderse E T H fiyatı da olumsuz yönde seyredebilir.